HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Elazığ temasları kapsamında Palu ilçesini ziyaret ederek muhtarlarla bir araya geldi. Bir dizi temasta bulunmak üzere Elazığ'a gelen HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Palu ilçesinde muhtarlarla bir araya geldi. Yapıcıoğlu'na Genel Başkan Yardımcısı Mahmut Şahin ve Hasan Şahin, G E K üyesi Mahmut İrtem, Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı ve Palu İlçe Başkanı İbrahim Halil Güngören eşlik etti. Başlatmış oldukları memleket gezilerinin tek amacının sorunu birinci ağızdan dinlemek olduğunu söyleyen Yapıcıoğlu, gayemiz vatandaşların sorunlarının giderilmesi ve hizmetin memleketin dört bir yanına dağılmasıdır. Onun için bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Çalışmalarımız kapsamında halkın kendisini veya temsilcilerini dinleyince sorun sıkıntıları öğreniyor, alandaki tablonun daha net bir fotoğrafını çıkarmış oluyoruz. Muhalefette olan iktidarı yıpratmak için beyazı siyah, iktidara yakın olansa hükümetin yüzde yüz yanlışını doğru olarak tanıtmaya çalışıyor. Bizler bu tür davranışlardan Allah'a sığınırız ifadelerini kullandı.